Günaydın. Günümüz aydın olsun inşallah. Hasan Bey yumuşasın inşallah. Sinan Bey buraya gelsin adamın ayağına. İnşallah. Artık dualarla ne yapalım? Zeynep nasılsın Zeynep?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
İyi görünüyorsun maşallah. Allah iyilik versin. Ahmet sen?
İyi.
Ne oldu gitti kardeşlerin? Anlaşmaya vardınız mı?
Yok, bilmiyoruz ki, haber yok.
Tabii, haber yok.
Ne istiyorlar sizden bunlar?
Vallahi bilmiyorum Seda Hanım.
Niye böyle yapıyorlar?
Cevabım aynıdır yani, bekliyoruz.
Cevabın aynı.
Evet.
Ee, Zeynep'in cevabını hatırlıyorsunuz değil mi? Madem benden böyle bir imza istiyorsunuz o zaman eltim olacak. O da kadın, ben de kadınım. O da el kızı, ben de el kızıyım. O da imza atsın, ben de atacağım dedi.
Aynen.
Ben de haklısın dedim.
Aynen.
Arkandayım dedim.
Aşkımın arkasındayım.
Ben de senin arkandayım.
Sağ ol, teşekkür ederim.
O zaman evet, üç erkek kardeş ne varsa malları, mülkleri kendi aralarında paylaşsınlar.
Olmayan, olmayan mal,
Kadınlar saf dışı bırakılsın. O zaman
olmayan mal için peşindelermiş yani, bilmiyorum. Mal yok ki, bir evleri var.
yok yok bir şeyler var, var belli bir şeyler var ki.
E var ama o kadar çok değil yani, ben biliyorum.
Kız çok değil mok değil, var ki buralara kadar geldiler.
Yok. Buyur.
Mikrofonsuz konuşmayın benim arkadaşlar. Kaptırıyoruz kendimizi bazen efendim. Buyurun Tülay'cığım.
Yani ben Ahmet'in sevgisine inanıyorum. Ama Zeynep'e pek inanmıyorum Seda Hanım. Baştan beri o şeyi
Ya
Ben cevap vereceğim.
görmüyorum Zeynep'te.
hala mı?
Hala görmüyorum.
Yok ya.
Allah Allah.
Güvenebilirsiniz yani.
Yok. Yani hani mal diyorsun ama ne kadar olacak ki?
Güvenebilirsiniz ne?
Yine var yani Ali, Ahmet'in üzerinde bir şeyler. O da gidince ne olacak peki?
Yok ki. Kendisi kendileri halası söyledi, yok. Halası
Olmayan şey için var derler mi peki? Kardeşi de öyle dedi.
bir evi var, evleri onun da belediye başı yaptı, kaymakan yaptı. Yıkıktı evleri. Kaymakan yaptı. Yalan söylüyorlar onlar.
Olabilir. Yine de bir evi var yani sonuçta. Bir de kardeşler şeyden korkuyor
Yok yok bir şeyler var.
Yok.
Seda Hanım. Ee, yani şimdi
Olmayan şeyleri var dedirtiyorlar.
Kız belki sen bilmiyorsun.
E, halası girdi de mi yalan söylüyor?
evet.
Halası söyledi.
E o zaman madem yoksa niye imza atmam diyorsun? Ver imzayı gitsin.
E ben vereceğim zaten. O da versin, ben de vereyim.
<laughs>
Niye onun hakkı var da benim hakkım yok
Ma hayır madem yoksa.
Evet.
mu?
Ben,
Ben çekeceğim bunun kahrını. Onlar mı çekecek?
Ne kahrı var adamın? Adam seni kahrı.
yani
Niye yok?
Bir dakika durun.
<laughs> Niye yok kahrı? Ben çekeceğim çünkü.
Aa, bismillah ne oldu size? Bugün ne günlerden?
Çarşamba.
Hayır bugün bir özelliği var mı? Bayağı benim, benim evin salonunda gibiyiz de şu an. Bir durun ayol. Ahmet ne kahrın var da diyor ki bunun kahrını ben çekeceğim.
Benim kahrım yok Seda Hanım.
Yok ki. Sen onun kahrını çekiyorsun bence.
Doğru mu? Öyle mi?
Tabii bu ilişkide şımarıklık yapan Zeynep
Yok.
Yok, ben şımarmıyorum çok şükür.
bence Ahmet'in.
Şımarmıyorum. Yani ne şımarayım ki?
Yani hani kahır, kahır anlamında söylüyorum.
Doğruların peşindeyiz.
Onu daha yumuşatıyorum. Kahır değil, kahrını çektim. Ağır bir kelime kahır. Anladın mı? Hani böyle bir kapris gibi, şımarıklık gibi söylüyorum. Ahmet çekiyordur senden. Sen var ya sen, sus.
Yok.
Sen az değilsin. <laughs> Ay ben de kadın, kadın arkandayım deyip deyip sen var ya sen az.
İkimiz aynıyız. Karşılıklıyız yani her şeyimizde.
<laughs> Ay seviyorum bu huyumu. <laughs> Ama ben senin arkandayım deyip ondan sonra sen var ya sen az değilsin. Tipik, tipik Seda Sayan. Hasan Bey burada. Nazar'ın babası Hasan Bey. Hasan Bey hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Sağ ol.
Biz senden yanayız. Bunu bil. Neden? Çünkü sen bir kız babasısın. Ee, isteklerinde de anormal bir şey yok. Hak da veriyoruz. Ee, burada olması gereken kim? Sinan Bey. Nazar ve Aykut buradalar görüyorsunuz. Aykut boynu bükük evladım diyor ki ben ne yapayım? Anam aldı başını gitti. Babam resti çekti gitti. E, Hasan Bey kendi konusunda haklı. Burada Nazar babasını yumuşatacak. Efendim Semra.
Şimdi burada Hasan Bey'in haklı olduğu yanlar var. Evet, ben de hak veriyorum. Fakat Nazar'la Aykut'un Hasan Bey'le birlikte aralarının iyi olması için kesinlikle Sinan Bey'in gelmesi lazım.
Heh.
Buradan da seslenelim. Sinan Bey lütfen gelin. Ee, Aykut'un boynunu bükük bırakmayın burada. Yalnız kalmasın.
Gelsin ayrıca onu da seviyoruz canım.
Abla sesleniyoruz, tamam sesleniyoruz, arıyoruz.
Aynen.
Heh.
Zaten ulaşamıyoruz. Telefonları engellemiş. Kesinlikle çıkmam etmem. Benim öyle evladım yok. Sürekli böyle mesajlar geliyor yani bize. Yani sosyal medyada canlı yayına gelince açıyorlar, konuşuyorlar orada. Biz de yüz yüze konuşmuyorlar.
Canlı yayında ne konuşuyorlar?
Ya yok ben sildim evladımı, öyle bir evladım yok. Benden uzak olsunlar gibi kelimeler.
E ne yaptın ki sen öyle bir evlat?
Ya abla kimseye benim bir şey yaptığım yok. Bir şey yapmadığım için böyle zaten.
Yapmadığın için.
Keşke zararım olsaydı, onlara bir darbe vursaydım. Bu sefer hani onlar da bana vurmak için sürekli yanımda olurlardı.
Evet. Vurmak için değil. Yani belki de ha ha.
İntikam almak için hep böyle yanımda da olurlardı abla. Bu iş böyle.
Sen iyisin ya ondan. Efendisin ya ondan.
Teşekkür ederim abla da iyilik de kurtarmıyor abla ya.
Saygılısın ya ondan.
Yok iyi olmayacaksın ya. Kurtarmıyor.
Yok yok.
E şimdi
Her işten gelişinde babasının elini öperdi. Hangi evlat her işten gelişinde babasının elini öpüyor? İşte demek ki bu kadar saygıyı hak etmiyor.
her akşam öperdim. Her akşam öperdim. E yemeğini yapardım ben onun.
Allah'a.
Evi süpürürdüm ya erkek halimle ben yapardım bunları.
Ya.
Hani sırf şey olmasın diye kendini kötü hissetmesin. Bekardı o zamanlar.
Evet.
E ben sana hiçbir zaman saygıda kusur etmemişim. Sen bugün beni burada yalnız bırakıyorsan ben babasıyım demeyeceksin. Ha sonuçta onu da dedi.
Haklısın.
Benim öyle bir oğlum yok dedi.
Haklısın. Haklısın.
Bak adam kaç kilometre uzaktan geldi. Adama söyleyecek hiçbir kelimem yok. Kızının arkasında duruyor.
Evet.
Benim baba diye şahlandırdığım insan gelip burada benim karşıma yanıma oturmuyor abla.
Evet.
Böyle annelik babalık olmaz. Kusura bakmasın kimse. Saygısı en büyük saygıyı gösterdim ben zaten onlara.
Haklı.
Sinan Bey, saygı istiyorsanız ben buradan size sesleniyorum. Buraya gelin, oğlunuzun yanında durun. Ha oğlunuzu da pek seviyorsanız çıkın gelin buraya. Ha Sultan sana da sesleniyorum. Adamın telefonlarına el koymuşsun. Babam arıyor, adama ulaşamıyor. Ondan sonra babama diyor ki ne abla ben diyor seni diyor arayacağım diyor işten gelince diyor. Niye aramadın? Akşam babam mesaj atıyor. Niye aramıyorsun? Tabii adamı bırak artık. Adamın yakasından düş. Boşanacaksanız boşanın artık, adama ne yaptıysan. Boşanacaktınız, vazgeçti. Oğlu için buraya gelecekti, onu da istemiyorsun. Babama geleceğim diyor. Sultan'a diyor ki ne Sinan'a ver telefonu diyor baba. Şey yapmıyor, konuşturmuyor. Adamı bir bırak bırak, bir de bacı olacaksın.
Sultan mı? Sinan Bey'in telefonuna Sultan mı el koymuş?
Evet. Ben diyor patronunu diyor arıyorum diyor Sinan'ın diyor anca diyor oradan görüşüyorum diyor.
Tek başına bir ordu maşallah. İyi kız yetiştirmişim ama.
Sen iyi bir kardeş olsan, sen iyi bir bacı olsan sana artık abla da demiyorum biliyor musunuz abla? Ben ona abla demiyorum. Sen artık sadece bir sultansın. Ne kaynana olabilirsin, ne abla olabilirsin. O adamı bir bırak, oğlunun arkasında dursun. Sen kardeş olarak bacının arkasında duramıyorsun. Bırak oğlunun arkasında dursun. Adamı da yılan gibi evin içine dolana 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 o yuvarlağın içine almışsın. Bir bırak artık, bırak. Bırak da oğlunun arkasında dursun. Senin yani kocanın muhatap olacağı kişi senin baban baban. Elin adamının karşısına gelmeyeceksin ha. Senin babanın karşısına gelecek. Senin baban bir hiç mi desem kocanı göndermiyorsun. Baban burada kendi kendine konuşuyor. Bir de evlat olacak ya. Bir de evlat olacak.
Hasan Bey, e, biraz önce Sultan'a saydırdı Nazar. Kızlarınız niye bu hale geldi?
Vallahi biliyorum bunlar oldu bitti olası.
Bu evlilik yüzünden böyle oldu.
Dört bacı aynıdır bunlar. Böyle birbirlerine itişirler, kakışırlar ama birbir sözlerini tutmuyorlar.
Efendim Şükran.
Nazar çok doğru söylüyor burada. Ee, Aykut, e, annen geldi buraya ama senin arkanda asla duracağım duracağım dedi. Geldi oturdu. Senin gösterdiğin saygıyı, sevgiyi asla sana göstermedi. Sinan Bey de buradan sesleniyorum. Ee, nasıl Nazar'ın babası Hasan Bey geldi, Nazar'ın arkasındaysa senin de Sinan Bey'in buraya gelip Hasan Bey'le bir uzlaşması gerekiyor. Senin arkanda olduğunu göstermesi gerekiyor. Ama ben e, bunu e, biraz da Sultan'a bağlıyorum. Sultan'dan da kaynaklanıyor. Engel oluyor diyebilirim.
Zaten
Öyle mi?
Vallahi.
yılanın başı sultan diyordum ya baştan.
Allah Allah. Efendim Demet.
Ben de e, şey Nazar'a katılıyorum kesinlikle. E, Sinan Bey'in buraya gelmeme sebebi kesinlikle Sultan'ın etkisi büyük yani. Çünkü Sultan'ın da kendince böyle haklı olduğu durumlar var tabii ama yani e, şu anda Sinan Bey'in buraya gelip de e, Hasan Bey'le konuşmamasına engel olamaz. Aslında anlaşabilirler burada daha iyi. Sizin önünüzde yani.
Peki ne olacak? Ne yapacağız böyle?
Nasıl olacak?
Sinan Bey'in buraya gelmesi lazım. Sultan'la tabii ki.
Bence de.
Kesinlikle.
Onu da geçtim abla.
Yani
Ee, sen bir abla olarak kardeşinin gelinlik giymesini bile istemiyorsun galiba. Ne ki ne babalarımız anlaşsın. Şurada sizin yapamadığınız, senin babalık yaptırmadığın adama sen de ablalık yapamıyorsun ya bana. Bir gelinlik giymemi bile kıskandığın için gelip burada ikna olsunlar istemiyor abla. Gelip burada uzlaşsınlar istemiyor. Oysa ki babam o adam babamın karşısına gelse babam ikna olacak. Diyecek ki ne tamam ben ne kadar hani güya babam kötü baba ya. Ben kötü babayım ama benim karşımda ol, sen de oğlunun arkasında ol. Babam Aykut'un yanında kimse olmadığı için korkuyor. Diyor ki iki gün sonra bu çocuk alıp başını gitse ben kime soracağım oğlun nerede diye diyor.
Aykut babam bir ara burada canlı yayında şunu da söyledi. Hatırlıyorsun değil mi? Ee, Sultan'a gelinliği burada giydireceğim. Burada düğünü ben yapacağım.
Dedi, evet dedi abla.
Dedi.
İşte bir kıskançlık olduğu buradan belli abla. Ya bizden önce ben diyor eşime giydireceğim. Şimdiye kadar niye giydirmedin? Hadi kendi işe, eşine giydirmedin, niye evladına giydirmedin? İnsan sorar yani.
Çifte düğün. Çifte düğün yaparız ya.
Abla bize hiçbir zaman onların mutluluğuna engel olmadık ki.
Yeter ki gelsin.
Biz kendimizden çok onların mutluluğu olsun istedik. Bir şey istemedik ki. Kavga ederlerdi, biz arayı bulurduk.
Evet.
E şimdi hangisi bizim yanımızda abla? Hiçbiri de yanımızda değil.
Hasan Bey, e, Aykut'un da Nazar'ın da ortak fikri Sultan istese Sinan Bey'i buraya getirir.
Ama Sultan da olsa Sinan mecbur gelecek. Sinan gelmezse zaten bu olmaz.
Evet.
Ben karşımda muhatap, ben Aykut'a ne söyleyebilirim? Ondan ne isteyebilirim? Ama Sinan gelmesi lazım bana. Annesi de öyle diyordu. Ne o var, ne o var. Kiminle muhatap olayım, kime söyleyeyim ben söz?
Anne diye bir şey yok zaten baba. Onu unut.
Tamam, anan gelmezse gelmesin.
Ama dediğinde haklısın. Ben sana bu konuda hiçbir şey diyemiyorum. Senin karşına bir muhatap lazım. Beni yıllarca oğlum diye herkese tanıtan insanın gelip burada oturması lazım.
Aynen öyle.
Sen haklısın ama ulaşamıyorum abla, ulaşamıyorum ya. Bir insan bu kadar mı kinci olur? Ben sana ne yaptım? Burada kendi aranızda kavga ettiniz, geçmişinizi açtınız.
Hiç girmedin sen.
Hiç girmedim.
Hiç girmedin.
Oradan bağlı senin gibi evlat olmaz olsun. Ya benim suçum ne? Ben mi açtım, aç dedim size. Sizle birlikte ben de burada öğrendim yani geçmişini.
Hiç de girmedin mevzulara, hiç.
Benim suçum ne ya? Bir bahane buldu işte, beni bahane etti, çekti gitti abla.